Minecraft ama yılbaşı şans bloklarını kırıyoruz. Birbirinden farklı yılbaşı şans bloklarını kıracağız ve içlerinden gizemli eşyalar çıkıyor. Arada troll patlamalar da olabilir. Topladığımız bu eşyalarla videonun sonunda bir versus bir atacağız. Samet Parlak, pro oyuncu Çaylak Tuna. Sence bu yarışı kim kazanacak? Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda yanımda Çaylak Tuna ve pro oyuncu var.
Hoş geldiniz. Uy.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bir, senin kıyafetin ama Noel Baba.
Evet Tunacığım, gördüğün gibi bugün yılbaşı şans blokları açacağız ve ben de Noel Baba kıyafeti giydim. Ne var yani?
Oo, çok havalı görünüyorsun ha.
Biliyorum havalıyım. Çünkü bu Noel Baba skinini sadece yakışıklılar giyebiliyor.
<laughs> Ben yakışıklı değil miyim?
Birazcık çirkin olabilirsin. <laughs> Tamam ya, gel, şaka yaptım oğlum.
O kadar senin tişörtlerini giydim ya.
Tamam tamam arkadaşlar, bu gizli bir sır. Herkese söylemiyorum yani. Bu kostümü giymek istiyorsan ilerleyip bu şans bloklarının hepsini açmamız gerekiyor. Sonrasında bu sırrı size de söyleyebilirim.
Oo, tamamdır.
Arkadaşlar bende özel bir mod var. Bu mod sayesinde bu kostümü giyebiliyorum. Sizlere bunu söyledim. Sakın yorumlarda Tuna ile Pro Oyuncu'ya söylemeyin ha. Onlar giyemesin. Ben havalı olayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi önümüzde şans blokları var. Bu şans blokları yılbaşına özel gelen şans blokları. Seninkisi neymiş Tuna bakayım? Çam ağacı değil mi? Çam ağacı. Bendeki hediye kutusu arkadaşlar. Ve Pro Oyuncu'daki mavi buz.
Hı?
Kar mı bu? Kar mı? İlk şans bloğunu ben açıyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar. No mu? No diyor.
Uh-oh.
Ne oldu?
Aa!
Aa! Aa! Oğlum güzel bir şey olacak diye bekledim ya.
<laughs>
Ne gülüyorsun ya? Komik değildi.
Ya gülerim. Ya benimkisine bak ya.
Hadi.
Hop.
Aha ne çıktı?
Ne bu?
Ne bu?
Burası. Bu ne be?
Bakayım bakayım bakayım.
Oho!
Bir şey yaptın Tuna, bir şey yaptın.
Bu ne? Mining Fatigue.
Zehir mi bu? Arkadaşlar mining fatigue.
Yo bu hack.
Of ya. Sıra sende pro oyuncu. Oo, ne kadar yavaş. Tuna bununla kıramıyoruz. Ne hızlı kırması bu, yavaş kırma.
Yavaş kırma mı?
Evet kötü şans, kötü şans.
Ne?
Oğlum bizi de kötü şans bulaştırdın. İn aşağı, in aşağı, in aşağı.
Aa!
Aa, aa, aa.
Allah Allah.
Evet paramparça oldu, içi de boş çıktı. Şimdi sıra bende. Yoruma tahminleri alalım. Bunun içinden ne çıkacak?
Bence en iyi hediye Samet Parlak çantası.
Oo bakalım arkadaşlar, peluşlu çanta mı çıkacak? Bence bir not da çıkabilir. Deneyelim arkadaşlar. Tık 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 tık. Uzaklaş, uzaklaş. Oo! Upuzun bir Krampus X. Bakalım gücüne dokuz atak damage veriyor. bir nokta altı atak speed. Yaklaşma. Vururum.
Aa!
Oo, nasıl bir gücü var arkadaşlar, inanılmaz geçti. Oo, o ne öyle?
Wow!
Bu nasıl bir kılıç oğlum?
Bakayım.
Benimki güzel dedim, seninki rengarenk bir şey çıktı.
on altı kalp. Önce de deneyeceğim. Gel lan.
<laughs> Oha!
Aa! Oy!
Yo! Tuna ne kadar güçlü. Tek attın, farkında mısın?
<laughs> Evet, tek attı.
Tamam, sakın onunla bir daha vurma, sakın. Hadi pro oyuncu sıra sende.
Ha.
Ne çıktı? Yılbaşı ağacı. Durun durun, bunu buraya ekelim.
Koyalım.
Buraya ekelim. Buraya da olmuyor. Toprak. Pro oyuncu toprak koy şuraya bir yere.
Aha koydum.
Aha yılbaşı ağacı çıktı.
Uy.
Büyüt pro oyuncu. Aa, <laughs> ne oluyor abi?
Aa! Aa!
Ağacın altında sıkıştık.
Oo!
Arkadaşlar evet, yılbaşı ağacımız, bunu süsleriz. Sıra bendeydi sıra.
İlk ben, ilk ben. Aa! Aa! Aa!
Ne oldu?
Evet, basın döndü. Siyah oldu bir an.
<laughs> Abi bir an delirdiğini sandım biliyor musun? Evet bana.
Bu ne?
Oo, bu neymiş? Crystal Materials. Atarsam yok oluyorsun bak. Hı!
<laughs>
Yok ya, bu bir şey yaramıyor galiba. Ya da bir şey için crafting yapacağız. Sana ne çıktı?
A <laughs>
Od- odun mu çıktı? Evet. Oğlum o zaman pro oyuncuya Tuna çıkmış. Anladın mı espriyi? Anladın mı espriyi?
Ne?
<laughs> Tamam arkadaşlar ya, bu kadar komiklik yeter. Şimdi açıyorum ve düşünüyorum zırh çıkacak. İçimden zırh doğuyor. Aa! Be careful haters of Santa.
Oh, uh-oh.
Nasıl yani? San Aa!
Uh-oh.
Aa! Hadi! Düşman gelmeye başladı. Yardım edin takım. Pro oyuncu. Üç kalbim kaldı.
Abi yardım ediyorum.
Yanıyorum, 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 yanıyorum.
Yardım ediyorum abi, yardım ediyorum. Yardım.
Adamsın sen Merve. Adamsın. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Bak ben attım.
Ha, iyi, birazcık kendimi toparladım. Arkadaşlar böyle kutulardan kötü şeyler de çıkabilir. Tehlikeli şeyler de var. O yüzden dikkatli olmalıyız, tamam mı? Pro oyuncu sıra sende. Oğlum pro oyuncu blok çıkıyor sadece. <laughs> Hiçbir şey yok ya. Yazık. Oğlum sana çok üzüldüm. O yüzden bu kılıcı sana veriyorum. Gel al. Lan oğlum sana verdim.
Sağ ol.
Çabuk ver. Çabuk ver.
Sağ ol.
Çabuk ver.
Al al al.
Ver onu, ver onu, ver onu. Lan ben şaka yapacaktım, onu geri alacaktım. Tuna bütün planımı bozdun ya.
<laughs>
Oğlum ben kılıçsız kaldım ya. Of, bir daha kılıçlarımı alayım deme Tuna. Aa, zırh çıktı. İçime doğan diamond zırh.
Hayır.
Noel Baba kıyafetimin üstüne giyiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hadi sıra sizde.
Ben de wow, bir tane daha.
Ne çıktı?
Bir dakika. You haven't been good.
You haven't been got this year. Bu yıl iyi geçmiyor diyor.
Ay ay bak bak.
Tuna.
<laughs>
<laughs> Kömür mü çıktı ona pro oyuncu? <laughs> Evet. Şans bloğunu değiştirmek isteyen var mı? Benimle takas etmek isteyen.
Ben aldım.
Tuna takas ediyor mu? Tamam. Ben bunu açıyorum.
Alamıyorum.
Ben bunu açıyorum. Sen ona... Boş çıktı.
Ben Yay! Obsidian çıktı.
Christmas ball. Ana, futbol topu.
Ne yapıyor? Aa!
Oho!
Bir kalp, bir kalpteyim ya.
<laughs> Yemin et bir kalbim mi kaldı? Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Ölüyorum galiba. Ölüyorum galiba. Aa! Tuna, bugün yılbaşı. Mutluluk dağıtıyoruz.
Nasıl yani? Hediyeler gerçekten mutlu eder mi?
Tabii ki eder.
Yılbaşı hediyem mi? Bu benim için mi? Çok teşekkürler.
Paylaşmak kalbi büyütür. Aferin evladım.
Gerçek hayatta da bu hediyeler var.
Mükemmel gözüküyor.
Peluş, çanta, puzzle, tişört. Yılbaşında çocukları mutlu etmek isterseniz samet parlak nokta com nokta tr'ye girin, en güzel hediyenizi seçin.
Kargo bedava.
Arkadaşlar iyi misiniz?
Ne oldu bana ya?
Tuna, Proncu beni görebiliyor musun şu an? Tuna sesime bak, sesime beni görebiliyor mu?
Görüyor muyuz ne?
Bir şey diyeceğim, ben burada doğdum, burada doğdum.
Buraya nasıl geldin?
Nasıl ineceğim aşağı?
İyi.
Acil yardım lazım. Ben buraya istemeden çıktım yani. Su koysanıza su.
Bay bay.
Su falan koyun, atlayacağım yere. Gelin gelin gelin. Atlıyorum. Selamun aleyküm. Oo, var ya o troll yapsaydım Broncu sana çok kızardım. Evet arkadaşlar güzel. Herkesin kazması var ama ikisinde de kılıç var. Ben de şu an arkadaşlar kılıç yok. Gördüğünüz gibi bir tane kazmam var. Sizce bu yarışı kim kazanacaktım? Sen bunu bana mı verdin?
Evet. Ya nasıl?
Neden peki böyle bir şey yaptın?
Çünkü yılbaşı bugün.
Vay sen var ya adamsın be. Oha bir tane daha varmış sende. T N T! T N T! Kaç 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 kaç.
Herkes iyi mi? Herkes iyi mi? Bir şey diyeceğim ya. Bu şans bloklarını kim hazırladıysa arkadaşlar. Chat'te ne yazdı gördün mü Tuna? Eğlenceli değil mi yazdı? Santa'nın bundle'ı. Özel paket yani. Bronze hazır çıktı.
Hop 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 hop.
Bronze hazır çıktı.
Wow!
Sana yine mi kılıç çıktı?
Enchanted Sword.
Ne kadar çok kılıç çıkıyor.
Bir deneyebilir miyim?
Arkadaşlar.
Ya da sen de deneyeceğim.
De, dene.
Puh.
Aa, çok az vurdu. İki kalp vurdu. Geri doluyor kalbim. Özel paketi açıyorum.
Kötüyüm.
Hazır mıyız arkadaşlar? Açıyorum. Bak elimi alıyor. Açmıyor.
Al hediye.
Bir şey diyeceğim. Paketi mi kesti bu kılıç? Ya of ya.
<laughs>
Tuna troll yapıyorsun sürekli. Arkadaşlar ben anlamadım ki. Oo, dokuz atak gücünü deneyelim mi arkadaşlar şunun? Bu.
Oh, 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 acıtıyor.
<laughs> Pro oyuncu gel bir de sen de deneyelim.
Aa.
Bu galiba zehir vuruyor. Dur dur tamam tamam deneme yaptık.
Oo!
Ayakkabı mı çıktı?
<laughs> Ahmet.
Sana ne çıktı? Baltası çıkmış.
Güzel, bende de set.
Benim şeker şeyinin baltası çıkmış. O zaman şunu açalım. Ah be, bu ne? Nether Quartz. Al kullanırsın Tuna.
Sağ ol abi.
Proncunun önündekine bak. Aa! beş kalp, beş kalp vuruyor, beş kalp vuruyor.
Aa!
Vurma vurma. <laughs> Oğlum git hindi mindi kes ya. Tamam arkadaşlar şu an vs atmıyoruz ama bozmayalım videoyu, bozmayalım.
Bak öldürmesin.
Bu, bu kazma var ya, bu özel kazma hız da veriyor. Çok iyi. Ben beğendim. Tuna sana hediyem var. Gerçekten hediye paketi çıktı. Hem de çok güzel. Bak.
Aa!
Hediyenin T N T gift olduğunu söylemeyi unuttum. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Dur.
Çok fena patladı yalnız burası. Bu ne?
Ya abi ya ne yaptın şimdi?
Dur bakayım arkadaşlar. Şunu kazarsam ne çıkacak? Oo, bot çıktı. Frost buzlu bot. Buz botu. Hadi bakalım devam edelim. Bu ne? Bu ne? Kask da çıktı. Güzel, setimi tamamlıyorum arkadaşlar. Broncu kasları takas edelim mi? Ne oluyor? Aa, hayır hayır. Oh, ölmedik. Güzel güzel güzel. Yine balta çıkmış.
Aha.
Megiç. Ne oluyor? Uçuyorum. Broncu. <laughs> Beni kucağına aldı ya. Ne yapıyorsun?
Güle güle. Güle güle.
Oğlum. Ne öyle tenha tenha yerlere götürüyorsun beni?
O ölü.
Bırak. Broncu sakın bir daha beni kucağına alıp gökyüzüne çıkartmaya çalışma. Allah Allah, kuş muyuz biz? Neyi? Aha bir tane daha buz çıktı.
Uy, Christmas ball.
Aa, bir kalbim kaldı. Yapma şunu ya, yapma.
Ben de o yaktas çıktı ya.
Evet arkadaşlar son iki. Çikolata. Çikolata çıktı. Aa, yiyeceğim bunu. Sakın sakın vurma. Sakın vurma, bir kalbim var. Sakın, çikolata yiyeceğim.
Şuna vuracağım.
Arkadaşlar şu an çikolata benim canımı çok iyi doldurdu. Bu çikolatalar çok güzel. Bakacağım mı tadına? Bir kere vurayım canım gitsin.
Bana da ver. Dubai.
Al al ye. Ama bana vurma.
Bana ver çabuk.
<laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi son şans bloğumuz. Buradan sonra mini bir V S atacağız. Ve kazanan buradaki Lucky Block olacak. Evet mükemmel, gördüğünüz gibi.
Uy.
O farklı bir Lucky Block.
Kendi material block.
Shoot Snowball mu?
Snowball. Uh oh.
Nasıl yani? Kartopu mu gelecek? Ne oluyor?
Size mi oluyor?
Snowball açın! <laughs> Kartopu silahı geldi bana. <laughs> Çok güzel. Gelin buraya, gelin buraya. Tak. Broncu kaçabileceğini mi sandın? Vuramayacağımı mı sandın? <laughs> O da düştü. <laughs> Tamam gelin arkadaşlar, gelin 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 gelin. Bence bunu ben almaya hak kazandım. Değil mi arkadaşlar? Ben o yüzden açıyorum bunu. Durun durun. Ne çıktı? Olamaz, boş olamaz. Sen aldın değil mi çıkanı? Sen aldın, doğru söyle. Kılıç mı çıktı? Arkadaşlar farkındaysanız bunun dışı hareket ediyor.
Oo, yengeng.
Evet, yin yang ve soru işareti falan geliyor. O zaman bir soru soracağım, bilene bunu vereceğim arkadaşlar.
Yengeng. <chuckles>
Samet Parlak kanalı kaç abonedir? İlk yazan alır. Evet arkadaşlar hadi bakalım.
dört milyon seksen.
Ee, hayır hayır hayır. Pro oyuncu bakalım ilk bilecek mi?
beş milyon.
Oğlum kanalı aç baksana. Kanalı aç bak.
Çabuk yapmam lazım.
Evet dört nokta otuz beş milyon bildi. Pro oyuncu alıyor. Pro oyuncu alıyor.
Oo.
Pro oyuncu aç bakalım. <laughs> Boş. Bana da boş çıkmıştı.
Aa.
O yüzden size verdim zaten bunu. Gelin arkadaşlar, burası boşmuş. Devam ediyoruz. Ve bir lucky block daha. Aa, Christmas ağacı.
Oo, siyah geldi.
Tuna buradan atlayabilecek misin sen karşıya?
Karşıya mı? Tabii ki de.
Atla bakayım.
Bak buralar nasıl yapıyor.
<laughs> Pro oyuncu sende sıra.
Aa!
Oo, tamam. Oha, ne oldu? Atlayamayacağım mı sandın? Proyuz oğlum. Ana, kardan adam. Kardan adam geldi. O ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kardan adamlarıma vurdu ya. Tuna gelemedi hala. Pro oyuncu biraz bekleyelim. Evet çaylak aç bakalım. Düşme ama aşağı, dikkat et. Açılmıyor mu? Ne oldu?
Atıl. Niye atılmıyor?
Al açıldı.
Aha!
Ba- <laughs> bana cookie hamur diyor ki.
Nereden çaldın? O kurabiye mi? Ver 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 bana.
Al al al, yersin onu.
Ye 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 ye.
Yeniliyor mu? Bak bakalım.
Bir ne kadar damage yapıyormuş bir bakacağım.
Hayır, ben de bakma. Bana ne, git başkasına bak.
Aa, Allah! Jump yapıyorum.
Oo tamam, artık aşağı düşmeyeceksin sana.
Wii, wii.
İyi ya. Evet arkadaşlar ben açıyorum ha. Açıyorum hadi. Artık beklemiyorum, açabilirsiniz. Öyle bakalım ne çıkacak. Oğlum git. Oo cookie. Oğlum bana çıktı onlar. Bana çıktı.
Kurabiye.
Almayın almayın almayın. Evet boş çıktı ya. Dur ben Tuna'nınkini açacağım lan.
O sen git.
Aa, aa. Tamam ya, ne var yani, hemencecik vuruyorsun. O nasıl bir silah abi? Tek atıyor ya.
<laughs> Yok abi.
Tek atıyor. Oo. Şuraya bakın arkadaşlar.
Ne?
Hacker Lucky Block var burada.
Radyo.
Peki bunu kim açacak?
Ben, bende sıra.
Hayır.
Ya.
Ne, ne çıktı? Ne çıktı?
Boss çıktı ya.
Ha, boş çıkar abi.
Ses susun.
Nasıl bir insan onu açıyorsa öyle bir şey çıkıyormuş. Yani sen boş olduğun için boş çıktı. <laughs>
<laughs> Anneme söyleyeceğim seni.
Tamam oğlum şaka yaptım. Hemen niye annene söylüyorsun ya? Pro oyuncu sende bir tane daha maker var. Tamam onu da ben açayım, koy.
Ne?
Uzaklaş.
Hayır.
Oo! Netherite helmet. Hangisi iyi? Şuna bakalım. Ametist mi iyi bu mu?
No.
iki armor tonitist. üç armor tonitist. Oo, Netherite daha iyi. Bu daha iyi arkadaşlar. Kafama bakın kafama. Nasıl, sağlam mı?
Bence sağlam görünmüyor abi. Çok ezik duruyorsun. O yüzden ben geçiyorum.
Aynen aynen. Aynen aynen. Sensin ezik.
E, ya bu.
T N T kaç. Son anda. Yok oldu oğlum benim yerim.
Gitti. Ya.
Okey. Yine mi düştün ya? Dikkatli olun, buz var buralarda arkadaşlar.
Aa.
Buz yerine geldik. Hop.
I.
Şimdi burayı açıyorum. Your Christmas tree. Kaç tane ağaç çıktı bana? Bir sürü ağacım oldu. Sıcak çikolata.
A.
Sıcak çikolata.
A! A!
A! Ya hepsini yok.
Aga be. Aga. Tuna gel, sana sıcak çikolata vereceğim.
Okay abi sana T P'leniyorum.
Attım da yok oldu. Sana mı geldi yoksa?
<chuckles> Woo!
Vallahi yok oldu ya. Olamaz.
Yay!
Olamaz, göremiyorum etrafı. Etraf gözüm.
Peekaboo. A!
O kek. Oğlum bildiğin annemin yaptığı kekten çıktı. Oo yedim ben, yedim.
Annem Ben açtım.
Keşke bunu V S'de yeseydim ya. Evet devam edelim. Ve Your Christmas Tree ağaç çıktı. Proncu niye açmıyorsun? O ne? Çubuk.
Oha! A! A!
Oo. <laughs> Tuna yeter, kaç kere düştün ya.
A!
Arkadaşlar bu çocuk harbiden çok çaylak.
Proyum en azından.
Ee, gelin hadi, burada kayarak geçebiliyor musunuz? O o o o o o.
Hop, zıpla.
O! Bu savaşı sen başlattın. Bu anam için. Evet öldü. Bu babam için.
<chuckles> A! Ne yapıyorsun? Ya benim kılıcım gitti.
Oğlum yok ederim yok. Tamam arkadaşlar durun durun durun. Evet arkadaşlar geldik son düzlüğe. Herkes eşyalarını tanıtsın.
Bende şey var. Bir pickaxe, enchanted sword, ultra sword.
Niye arkanı dönerek anlatıyorsun da bize dönüp anlatmıyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar, Pro oyuncunun gördüğünüz gibi zırhı var, kalkanı var, yayı var.
Of ya! Şeyim var.
Bende de arkadaşlar kask var, zırh var, ayakkabım var, iki tane de güzel kılıcım var. Bir tanesini Tuna verdi, bir tanesini ben çıkarttım. Şöyle şeyim var, kar topu atan silahım.
Yap.
Bu kimsede yoktu mu? Bir tek bende var. Şimdi arkadaşlar durmadan açabilirsiniz, anladınız mı?
U, öyle mi?
üç, iki, bir, başla!
O zaman yapıyorum.
Allah, Your Christmas Tree çıktı arkadaşlar.
Go!
Boş çıktı. Niye oğlum bana bu kadar boş çıkıyor? Aa!
A, ne oluyor?
Kar! Yukarıdan kar yağdı. Evet şunu açıyorum. Oğlum ne, ne kadar hızlı açıyorsun? Anam yağmacı geldi. Gidin la buradan. Oo beni öldürdüler. Arkadaşlar niye kimse yardım etmiyor ya? Yağmacılar benim içimden geçti. Kimse de yardım etmiyor. Tuna en sona gitmiş. T N T, T N T dikkat edin.
Abi.
Oh.
<laughs> Sonunda sonsuz chestplate'im var.
Oğlum bu niye bir T N T çıkıyor? Oha buz çıktı.
<laughs>
Allah'tan içine düşmedim ha. Aha kardan adam. Evet Tuna, kardan adam olur, senden adam olmaz.
Ha. <laughs>
Galiba Proncunun ikileri çalalım. Gel.
Orada da var ama abi, orada da var.
Oo, Proncu. Allah geliyor Proncu. Aa, aa.
<unintelligible> Öldür onu.
Oğlum durun. Aa. Oo, Thunder Orb diye bir şey çıkmış arkadaşlar.
<chuckles>
Buna bir bakalım mı ne olduğuna.
A! A, gelmedi ki bana.
Tuna bu ne? Keşfet bakalım. Keşfet, bir kutu attım buraya. Oo, Amethyst Lucky Block.
Ya çok kötü çıkıyor ya.
Çok mu kötü? İki tane daha var.
O Ender
Sana hediyem. Al aç bakalım.
Ben bunun ne olduğunu biliyorum abi. O yüzden sana yapıyorum.
Ne olduğunu biliyor musun? Aa! <laughs> Hayır. Hayır yapma yapma.
<chuckles> O, niye olmuyor?
Yapma. Amatist balta. Oo, baltaya bak baltaya. Tuna baltama bak baltama. Bor balta istiyoruz mu?
Yuh, bende ne var?
Gücüne bakalım.
Ya yapma ya.
Tamam al al verdim. <laughs> Aşağı. Oğlum niye aşağı atlıyorsun?
Ya çünkü kalbim yoktu o yüzden.
Aga be. Kendi Cane Sword var. Bu neymiş? Oğlum bu bildiğin şey ya. Bağcılar'daki şey gibi. Çal keke çal. Ne oluyor oğlum?
<chuckles>
Kartopu şeyi sana mı çıktı? Oğlum onunki beşli atıyor.
Hayır.
Ama benimki daha güzel. <laughs> Tek attım aşağı uçtu.
Tuna, buranın görseli çok güzel değil mi? Etrafa bakın. Arkadaşlar burada kardan adamlar, penguenler var ve en büyük şey savaş var. Çünkü herkes tek. bir versus bir atacağız burada arkadaşlar. Hazır mısınız?
Tabii ki de hazırız.
Tuna yoksa yine uyuyor musun?
Aa!
Dur daha başlamadı ama ya, başlamadı. Evet arkadaşlar, V S başlamadan önce herkese on tane büyülü altın elma verdik. Bunları yiyeceğiz.
Oo!
V S'miz daha sağlam olacak. Ben bu elimdeki kılıcı kullanacağım arkadaşlar V S'de. Ve çikolata, cookie gibi şeylerim var. Hatta çikolatayı yakına alacağım. Çünkü çikolata da çok güç veriyor. Artık savaşa hazırım. Korkun benden.
Arkadaşlar ben korkmam. Ben mücadele ederim. Ben Proton'uyum. Woohoo!
Haydari nari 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 nari. Gel bakalım, gel bakalım buraya. Evet arkadaşlar, ikisinin kapışmasını bekleyeceğim. Canları azalsın, sonra V S'ye gireceğim.
Aa! Yes, bu ne yapıyor? Allah Allah, sen çok kasılıyor.
Vay.
Aa, ne?
<laughs> Allah gelme gelme, kim bu? Kalkanı var arkadaşlar ikisinde. Bende kalkan yok ya.
Ay ya. Hayırdır?
Ha, vururum kaçarım ha.
Bak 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 bak.
Yakalayamazsın oğlum beni. Yakalayamazsın ki. Aa, dur, bende kartopu silahı vardı.
Vay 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 vay. Ay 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 ay. Aa, ölüyorum. Aa!
Tuna ne yaptın? Yere mi kazdın?
Ben oradan su çıktığını zannettim.
<laughs> Allah, o bana ot atıyor, ok atıyor, ben ona kartopu atıyorum ya. Bu nasıl adalet?
Ben geri geldim.
Aa, oğlum git, ölmedin mi sen?
Aa!
Ölmedin. Bir de ben kaldık. Broncu ile ben kaldık. Gel gel Broncu gel. Evet arkadaşlar, şu an taktik yapıyorum. Gizlene gizlene. Şöyle izimizi belli etmeyeceğiz. Broncu harbiden izini belli etmiyor yalnız.
Yok ya abi.
Nerede bu? Aha gördüm. Aha gördüm. Broncu ne yapıyorsun lan orada? Aa! <laughs> Gel gel. Aa, aa. Allah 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 Allah. Kaşınma bak, kaşınma. Aha. Oh, ne oluyor oğlum, etrafımda mı dönüyorsun sen sen beni? Sıkıştı. Aa vurdum. Hadi sıkıştı. Aa, bir kalp. Ah be. Broncu kaç kalbin var? Doğruyu söyle. Olamaz ya, alamadım. Tuna, Broncu hile mi sence? Kaç kalbi vardı?
Ay benim de fikrim yok ya.
Bir de V S'den önce set yapmış bu ya.
Vallahi ben
Bunun seti yoktu ki. on kalbim vardı, sürekli elma yedim. Vay seni haylaz vay. Tuna, Tuna neredesin Tuna?
Aa.
İkimiz bir olup Broncu'yu yenelim. Gel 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 gel. Broncu sana bir şey açıklayacağız.
Wither Potion.
Tuna geldi de kendisi kalkanını kaybetmiş.
Evet.
Allah Allah. Saldır saldır saldır. Oğlum hangimiz Broncu? Broncu nerede? Aha burada. Ah.
Aa.
Dur ben öldüm oğlum, bana niye saldırıyorsun?
Öldürdüm.
Bitireceğim işini. Oğlum bu niye ölmüyor ya? Arkadaşlar Broncu ölmüyor. Ölümsüz galiba. Yine öldüm. Bak bak bak, elma yiyor bak. Oğlum.
İmkansız ya.
Evet arkadaşlar, pes ediyoruz, pes ediyoruz, pes ediyoruz. Ben arkadaşlar öldüremedim, bayağı bir ölmüyor. Bu arada bu Noel Baba skinini Essential modundan giyebilirsiniz. Hadi siz de deneyin bakalım. Evet arkadaşlar, üçümüz birden kıyafetlerimizi giydik. Yakışmış mı? Nasıl olmuş sizce? Umarım beğenmişsinizdir.
Harika.
Yılbaşına özel sizlere özel indirimler, peluşlar, puzzle'lar hazırladık. Yılbaşı paketi istiyorsanız arkadaşlar, hediyeleşmek istiyorsanız samet parlak nokta com nokta tr'den hediyenizi alabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadardı. Yeni videoda görüşürüz. Ekranda tıkla gel kanka. Hadi ekranda görüşürüz. Bay bay.
Bye.
Tıkla yeni videoya görüşürüz.